Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Alan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar e, her zaman olduğu gibi bugün de e, güzel bir video çekmek, e, çekmek isterdik. E, iyi haberler vermek isterdik. Yalnız maalesef e, bu işlerde bu tür sorunlar da var. Ay kızı <clears throat> daha önce çekmiştik. Fotoğraflarını falan paylaşmıştık. Ay kız birkaç gün önce hastalandı arkadaşlar. Ee, bir iştahsızlık, e, hareketsizlik başladı Ay kızda. Ee, tabii ki bunu e, hemen fark ettik. Önce e, normal ishali vardı. E, daha sonra e, kana çevirdi. Kanlı ishal oldu Ay kız. E, direkt e, hemen müdahalemizi yaptık. E, gittik. Veteriner arkadaşlar geldi. E, onların yardımıyla ilaçlarımızı falan hazırladık. Direkt damar yolunu falan açtık. iki üç gündür e, Aykız'a e, serum veriyoruz. Çünkü e, yeme içmeden kesildi. Elimizden geldiğince biz e, vermeye çalışıyoruz. Özellikle sıvıyı falan. Hani kendisi yemediği için serum taktık. üç gündür serum veriyoruz arkadaşlar. Ee, maalesef bu tür hastalıklar oluyor. Yani bu işin ne kadar e, güzel yanları varsa olumsuz yanları da, sıkıntılı yanları da var arkadaşlar. Daha e, önce de böyle e, hastalıklarla ilgili e, video çekmek e, çekmeyi düşündüm. E, tabii ki uygulamalı olarak e, çekmemiz daha doğru olur diye düşündük. E, işte o da nasip kısmet. Hani daha önce çektiğim videoda e, halini gördünüz dişinin. Şu an bambaşka, yani iki üç gün içinde e, çöktü e, köpeğimiz. Mustafa abi bir de suyu kapatabilir misin sana zahmet? Arkadaşlar e, şimdi hastalıktan biraz bahsedeceğim. Kanlı ishal, e, parvo dediğimiz hastalık çok büyük bir sıkıntı. E, bütün herkesin başına gelebilecek bir problem ki köpek besleyenlerin çoğunun başına gelmiştir. Ee, bazen görüyorum işte Facebook'ta falan, e, Instagram'da arkadaşlar, bazı arkadaşların başına gelen arkadaşları da görüyoruz. Ee, şey yapıyorlar işte, kanlı ishal oldu, ne yapmalıyım? Şimdi bazı arkadaşlar yazıyor, işte biri diyor soğan yedir, diğeri diyor yoğurt yedir, işte bilmem benzin içir, bilmem ne, bir dünya şey yazıyorlar. Arkadaşlar yapmamız gereken ilk şey veterinere götürmek ya da e, bir veteriner arkadaştan yardım almak. Şimdi ilk e, düştüğünde e, Mustafa abi de e, Mustafa abi bana dedi, dedi bir halsizlik falan var dedi ay kızla. Ben geldim zaten köpeğin hal hareketine baktım, tüyüne falan baktım. Direkt anladım e, köpeğin e, rahatsız olduğunu. Yani İlk başta e, iştahı falan vardı, yiyip içiyordu da. Arkadaşlar bir, bir gün sonra e, yemeden içmeden de kesildi. Direkt e, veteriner arkadaşlar geldi. Şimdi bizim burası arkadaşlar böyle e, imkanlarımız kısıtlı. Yani pet işinden, kedi köpek işinden anlayan e, pek veteriner yok işte. Burada bizim yeni gelen e, İstanbul'dan gelen bir arkadaş var. Hani biz de bu işin içinde olduğumuz için e, biz de artık biliyoruz ama e, tabii ki damar yolu falan bulmak biraz sıkıntılı. Ne kadar bilsek de arkadaşlar e, veteriner arkadaşlar kadar bilemeyiz. Neyse onlar geldi arkadaşlar. E, damar yolunu falan açtık. E, üç gündür serumu falan e, veriyoruz damarda. Hani inşallah düzelir. Hani bu iş dediğim gibi bu işin sıkıntıları da var. Şimdi e, her aldığımız yavruyu büyütemiyoruz maalesef. <clears throat> Çoğu kişinin başına da geliyor bu şekilde. Mustafa abi sen şöyle bir ayaklarını sabit tut. Şimdi arkadaşlar <clears throat> böyle bir şey başınıza geldiğinde geldiğinde ilk yapacağınız şey e, imkanınız varsa direkt veterinere götürmek. Yani e, kanlı ishal, parvo ve distemper örneğin e, gençlik hastalığı da aynı şekilde. Arkadaşlar bunlara damar yolu açılıp serum verilmediği sürece e, mümkün değil köpeği kurtaramıyorsunuz. Yani o tür sıkıntılar e, çok oluyor. Örneğin daha önce de başımıza geldi. E, yani çiftlik falan yokken bir iki defa başıma geldi. Bir iki tanesini götürdüm veterinere. E, yani götürdüğümüz damar yolu açıp e, serumla beslediğimiz köpeklerin çoğu kurtuluyor. İşte iğne falan yapılan köpeklerin e, çoğu arkadaşlar kurtulmuyor. Maalesef ölüyorlar. Şimdi arkadaşlar bu hastalık e, bunun iki semptomu var. E, bir sindirim semptomu var, bir de kalp semptomu var bunlarda. E, kalp semptomu olanlar maalesef arkadaşlar o gün e, bir makalede okumuştum. Veteriner arkadaş da söylemişti. Kalbe vuranların geneli e, hani o gördüğünü söyledi bana. E, öldükten sonra hayvan e, işte açmışlar içini falan bakmışlar. Kalbe vuranların çoğunda arkadaşlar böyle kan pıhtılaştığında asılır ya, kalbin bir tarafı aynı o şekilde oluyor.
<clears throat> İşte kalp, e, kalbe vuranların yüzde <clears throat> doksan beşi arkadaşlar maalesef ölüyor. Hani ne yaparsanız yapın kurtulmuyor. Ama e, sindirim semptomu olanlarda arkadaşlar iyi bakıldığı zaman e, geneli kurtuluyor bunları. Ama doğru bakmak lazım arkadaşlar. Şimdi e, bu kanlı ishalin en büyük problemleri de arkadaşlar benim için, yani benim e, kendi düşüncem bu. Bu tür hastalıkların en büyük problemi arkadaşlar parazitlerdir. Hani kim ne derse desin, bazıları işte diyor e, yok bir yerden geliyor, yok aşı yapsan da oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Arkadaşlar değil. Köpek, köpekte parazit olduğu zaman her türlü hastalık köpekte çıkıyor. E, yani ben e, daha önce de dedim ya, hani e, yavrular on beş, on altı, on yedi günlükken önce şurup veriyoruz bunlara. E, parazit için şuruplar var. Çünkü tabletler e, ağır oluyor daha on beş on altı günlük köpek yavrulara. Önce üç gün üst üste şurup veriyoruz arkadaşlar. Kontil de olabilir, andazol da olabilir. E, yarım cc üç gün üst üste onu vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar yavrular bir aylık olduğunda bazıları diyor işte kırk beş günlük falan e, ya da daha büyüdüğünde, öyle bir şey yok. Yavrular e, bir aylık olduğunda mutlaka e, tablet içirin yavrulara. Ama e, böyle her e, bulduğunuz tablette olmuyor. Örneğin bazıları gidiyor büyük baş için, e, küçük baş hayvanlar için e, olan e, tabletlerden kullanıyor. Arkadaşlar o tür tabletleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum ben size. Çünkü onlar e, miligramları çok ağır oluyor, yüksek oluyor. Mustafa abi şunu az kısalım şöyle. E, şişme falan yok değil mi? <clears throat> Onlar arkadaşlar miligramları çok yüksek oluyor ve e, yavru köpeklere e, verdiğimiz zaman bağırsakları delebiliyorlar onlar. Yani kanlı ishal değilse bile sen e, bağırsaklarını delip e, o şekil bir e, hastalığa karşı karşıya getirebiliyorsun köpeği. Hani bir aylıkken e, ilk tablet içirilir. Bir kırk beş günlük olduğunda bir daha atmanızı öneririm. Ondan sonra e, daha bir hafta sonra falan arkadaşlar ilk aşıyı yapmanızı öneriyorum. İlk aşıda arkadaşlar mutlaka e, aş, ilk aşı ikili olmalı. İkili karmalar oluyor. Sadece distemper ve parvo.
Çünkü e, bu dörtlü beşli karmalar da yavruya ağır gelebiliyor arkadaşlar. Yalnız aşı yapmadan önce mutlaka köpeğin e, ateşini ölçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ateşi yüksekse köpeğin mutlaka e, vücutta bir hastalık ya da bir e, bakteri enfeksiyon e, olduğu için e, köpeğin ateşi yüksek olur. Aşı yaptığınız takdirde de iki üç gün sonra direkt köpek hastalanmaya başlar. Önce bir e, dediğim gibi ateşini ölçersiniz. Daha sonra ateşte e, ateşi yüksek değilse köpeğin ikili karma, parvo ve distemper'ı yaparsınız. E, bir e, ikinci dozda dörtlü beşli karma yapabilirsiniz. E, şimdi diyeceksiniz sen yaptın da bunları biliyorsun da niye köpek hastalandı? Arkadaşlar e, yavruyu ben e, biraz büyükken aldım. Yavruyu getirdik. E, yavru karma aşılarını falan e, yapıldığını söyledi bize. E, daha doğrusu yapılmıştı da karma aşılar. E, hatta ikinci dozu biz vurduk. Yani köpek e, yapıldığı zaman da arkadaşlar tekrardan hastalanabiliyorlar. Maalesef öyle bir sıkıntı da oluyor. Yani bunu e, daha bir çaresini bulamadılar ama e, yine de önlem almak lazım. Dediğim gibi ben yapmanız gereken e, şeyleri söyledim. Almanız gereken önlemleri söyledim size arkadaşlar. E, köpeğimiz şu an sekiz aylık olacak neredeyse. Hani normalde şöyle bir şey de var. Ee, çoğu kişi diyor köpek dört beş ayı geçtiğinde artık korkmayın, yani hastalık geçirmez. Kanlı e, ishal ve e, gençlik hastalığı özellikle. Hani diyor korkmayın, bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Köpeğimiz sekiz aylık oldu, yakalandı. Hani benim de ilk ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Daha önce e, kanlı ishal olan hayvanlarımız oldu. Yalnız hepsi e, çoğunlukla kanlı ishal arkadaşlar. Anne sütü bittikten sonra, anneden ayrıldıktan sonra e, bu tür problemler oluyor. Çünkü anne sütü emdikleri zaman bağışıklık sistemleri yavruların yüksek oluyor. E, süt bittikten sonra e, normal e, ek ve mamaya falan geçtikten sonra genelde bu problemler oluyor. <clears throat> E, yavrularımız iyi, bir de biz çok iyi bakıyoruz arkadaşlar yavrulara. Örneğin et falan <clears throat> haftada bir defa falan anca veriyoruz. Gerisi hepsi mama veriyoruz ve en kaliteli mamaları seçip yavruları köpeklerimize veriyoruz. Hani nasip kısmet arkadaşlar, olabiliyor bunlar ama e, tabii ki dediğim gibi olmadan önce tedbir almak lazım. Yani sekiz aydır e, yavru sekiz aylık neredeyse, biz e, kaç aydır altı e, aydır alt, e, en az beş altı aydır biz emek veriyoruz.
Ee, sabah geliyoruz, altını temizliyoruz, mamasını veriyoruz, ilgileniyoruz, seviyoruz. Ha bir de bundan ziyade arkadaşlar, beslediğiniz, büyüttüğünüz bir köpeğe bir şey olduğu zaman, rahatsızlandığı zaman ya da öldüğü zaman inan ki insan çok üzülüyor. Çünkü bir emek var ortada, bir de e, alışıyorsun köpeğe. Hani e, herkesin başına gelebilecek şeyler arkadaşlar. Ay kız dişimizde e, örneği pek bulunmayan bir köpek. E, hani şu an çiftlikte e, baş damızlık olacak en iyi köpeklerden biri, onu diyebilirim. Köpeğin önceki halinde gördünüz arkadaşlar. Köpek e, kuyruk sırtta geziyor, cin gibi yerinde duramıyordu. Üç gün içinde maalesef e, bu hale geldi. İnşallah kurtaracağız arkadaşlar. Üç gündür serum yapıyoruz işte. E, serumla besliyoruz köpeğimizi. İnşallah e, düzelir. Güzel haberini veririz size. Abi şöyle gelsin, tamamdır. <clears throat> Zaten arkadaşlar bu tür hastalıklarda da şöyle bir şey var. Ee, bir hafta içinde falan ölmeyen köpek artık bağışıklık kazanıyor. Vücut hastalığa karşı bağışıklık kazanıyor. Ondan sonra köpek iyiye doğru gidiyor. Yalnız e, hasta olduğu süreçte mutlaka köpeğe çok iyi bakmanız e, gerekiyor. E, tekrardan söylüyorum, mutlaka serum taktırmanız gerekiyor. E, damar yoluyla e, serum vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani deri altı ya da ete yapılan e, iğnenin pek bir faydası olmuyor. E, işte biz de serum falan bağladık arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. E, köpeğin e, hani e, su içmiyor. Şırıngayla ağzına su veriyoruz. Yaş mama getirdik. E, yaş mamayı alıyoruz, ağzını açıyoruz. Zorla e, yaş mama falan yedirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi yani e, mutlaka serum takmanızı öneriyorum. Hani bazı arkadaşlar e, diyor deri altına işte iğne yapın, e, şu iğneyi vurun, bunu yapın, kas içi ya da deri içi. Arkadaşlar inanın hiçbir faydası olmuyor. <clears throat> Çünkü bunlar viral enfeksiyon. Yani viral hastalıkların arkadaşlar e, tedavisi yok. Hani tedavisi olmadığı için elimizden geldiğince, çünkü köpek arkadaşlar yiyip yeme içmeden kesiliyor. Vücuda hiçbir şey almıyor. İshal olduğu için devamlı vücuttaki sıvıyı dışarıya atıyor. Örneğin iki gün önce e, ilk düştüğünde biz sabah geldik, baktık ishal olmuştu. Köpeğin şöyle derisini kaldırdığımızda deri havada kalıyordu. Üç gündür serumumuzu yapıyoruz. E, şu an e, herhangi bir problem yok. İşte daha rahatsızlığı devam ediyor.
İnşallah düzelir arkadaşlar. Ee, bir de e, şeyi önereceğim. Ben ishal için örneğin kanlı ishal olduğunda, normal ishal olduğunda arkadaşlar mutlaka e, probiyotik e, toz ya da tablet şeklinde oluyor. Mutlaka kullanın arkadaşlar. Çok faydası var. <clears throat> Örneğin biz de üç gündür bunu kullanıyoruz. Bunlar tablet şeklinde olanlar var arkadaşlar. Bir de e, toz şeklinde suya katılıp e, suyla karıştırılıp tekrardan şırıngayla ağzına verebiliyorsunuz. Hani sadece kanlı ishal veya gençlik hastalığı için demiyorum. E, bazı arkadaşlar örneğin arıyor. E, köpekte ishal var, düzelmiyor. Mutlaka e, probiyotik toz ya da tablet kullanmanızı öneriyorum. Çok faydası olacak. Zaten e, kullanırsanız e, siz de göreceksiniz. Arkadaşlar <clears throat> bu şekil e, hani çok arkadaş arıyor, e, işte köpeğimiz rahatsız, e, şu sıkıntısı var, bu sıkıntısı var. Elimizden geldiğince arkadaşlar herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, çünkü bunlar da can, bunlar da can taşıyor. E, ben herkese de yardımcı olmak istiyorum. Hiç tanımadım, bilmediğim e, insanlar, arkadaşlar arıyor. E, hani e, bu işle uğraştığımız için arkadaşlar artık e, her şeyini köpeğin e, biliyoruz. Bilmediğimiz şeyler tabii ki var. Bir veteriner e, arkadaşlar kadar bilemeyiz e, bunları. İnanın arkadaşlar bilmediğimiz çoğu şey için de Mustafa abi ayağını şöyle kaldır, çıkart. Hadi kızım. Dur kızım. Ay kız. Kızım otur. Aferin kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar bilmediğimiz e, çok şey oluyor. Örneğin adam arıyor. Daha önce başımıza gelmemiş rahatsızlıklar falan e, oluyor. E, yine veteriner arkadaşlarımızı arıyoruz. E, veteriner arkadaşlardan bilgi alıp tekrardan e, bizi arayan arkadaşlara dönüyoruz. Dediğim gibi <clears throat> hani e, varsa öyle bir sıkıntısı, problemi e, tanıdık ki veteriner falan ilk başta oraya gitmenizi öneririm. İşte bura gibi imkanı kısıtlı olanlar e, için de söylüyorum. İsteyen istediği zaman arkadaşlar bizi arayabilir. İlla yani bizden yavru alacak e, ya da bizi takip edecek, bize destek olacak diye değil arkadaşlar. İsteyen kişi e, istediği zaman e, arayabilir bizi. Elimizden geldiğince herkese yardımcı olmak e, isteriz. Yardımcı ol, oluruz da.
Evet arkadaşlar, ee, bizim söyleyeceğimiz bu kadar. İnşallah bilgilendirici bir video çekmişizdir. Ee, sorusu olan e, yorumlara yazabilir arkadaşlar. Umarım birkaç gün sonra e, ay kızı bu halde değil de yine çiftlikte ya da dağda bir yerlerde gezerken böyle neşeli halini çeker atarız size. Kötü bir e, haberle e, çıkmayız karşınıza arkadaşlar. İnşallah düzelecek arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.